Dizotek firması sahibi Mesut abimizin karavanına bugün anlaşmamızı imzaladık. Karavanımız e, proje şeklinde olacak. Volkswagen Crafter sıfır alınmış bir karavan. Aracımıza solar sistemi yapacağız. üç kilowattlık bir sistem kullanacağız. Aracımızda lityum aküler tercih edildi. Lityum aküler için şimdi proje olarak sol tarafın, sol arka lastiğin ön kısmını planladık. Karavanın orijinalliğini mümkün olduğu kadar koruyacağız. Kablo kanallarını mümkün olduğu kadar düzgün çekeceğiz. Yanmaz kablolar kullanacağız.
Ha birisi aradı beni bir. E tamam aradı iyi de bilgiler, bilgileri verdim, noterde şey verdim. Ben sen aradı zannettim. La ben ne bileyim akşama kadar ben şey mi yapayım? Sen niye vermedin ki beni?
Aracımızın yan taraflarına aydınlatmalarını yerleştirdik. Üst tarafa klimasını yerleştirdik. Aynı şekilde aydınlatma burada da mevcut. Diğer aydınlatmamız da burada.